Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Merhaba, ben Alinda Nasakalan. Mersin Yenişehir Belediyesi Bilim ve Sanat Merkezi 4. sınıf öğrencisiyim. Danışman öğretmenim Ergin Ğaya. Projemin adı Yapay Zeka Destekli Güvenli Pencere Sistemi. Burada bir işlemcimiz var, pilimiz var, kameramız ve algılayıcımız var. Binalarda birçok güvenlik sistemi vardır. Bunların en başında güvenlik kamerası ve alarm kutuları gelmektedir. Bunlar dış güvenlik için önemli ancak evin, dairenin güvenliği için yeterli değildir. Amacımız evlere güvenlik sağlayacak bir sistem geliştirmektir. Bu sebeple pencere pervazlarına kamera yerleştirilecektir. Pencereler ev dışındaki belli bir mesafeye kadar olan görüntüyü camın iç tarafına aktaracaktır. Pencerelerdeki ilk defa tasarlanan bu yapısıyla cam kısım dijital ekrana dönüşecektir. Görüntü tarama ve yapay zeka sayesinde evde bir sorun olduğunda ev sahiplerine sesli uyarı sağlanacaktır. Bu sistem evlere akıllı ev özelliği sağlayacaktır. Herkes için güvenli bir ortam oluşacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.